Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 7 Kasım 2021 günlerden pazar, saatlerimiz 17.40'ı gösteriyor. Hepinize iyi tatiller dilerim. Bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz gündüz programı Adana Yeşilova Hipodromu'nda koşulacak 9 koşuluk programla start alıyordu. Ardından İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak 8 koşuluk program vardı. İstanbul ve Adana at yarışları analizimizi verdik. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam yarışları Diyarbakır'da koşulacak 6 koşuluk programdan oluşuyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, 2 milyon 90 bin lira devirli bir program var. Yaklaşık 4,5-5 milyon lira hasılat. Toplamda 4,5-5 milyon lira hasılat bekleniyor. Ben Diyarbakır at yarışları analizime geçiyorum. Analizlerime geçmeden önce hatırlatma yapmak istiyorum sevgili yarışseverler. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz bu gece saat 00'a kadar aylık 80 lira. 15 gün deneme katılımımız var. 15 gün deneme katılımımız 50 liradır. Yine 2 ay katılmak isteyen arkadaşlarımıza 150 lira, 3 ay katılmak isteyen arkadaşlarımıza da 200 lira şeklindedir sevgili yarışseverler. Ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazın sevgili yarışseverler. Rakamsal olarak bırakılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve otomatik olarak telefon numarası bilgilerini siliyor. Ya da Gmail adresimize rakamsal olarak da telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com sevgili yarışseverler diyerek ben akşam yarışları, Diyarbakır at yarışları analizime geçiyorum. Arkadaşlar, Diyarbakır'da bugün sürprize müsait bir koşu programı var. Yani şunu da ifade etmek istiyorum. Yarışlar favori bitse bugün yine 400-500 liradan başlayacaktır. Çünkü hasılat 5 milyon liraya yakın bir hasılat olacak. Belki 5 milyon liraya da geçecektir. O yüzden bugün ufak bir sürpriz bile, yani iki ayakta 5. at gelse, bir ayakta 3. at gelse bu altılı yine 5-6 bin liradan 10 bin liradan başlar. Ona göre bugün temkinli oynayın Diyarbakır at yarışlarını diyerek ben Diyarbakır at yarışı analizlerime geçiyorum. Diyarbakır'da 6 koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın birinci koşusuyla 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak şartlı 4 yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şansı ben 5 numaralı Kral Akın isimli safkana vereceğim. Son koştuğu 3 yarıştan 2 birincilik çıkaran ve bugün Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkacak 5 numaralı Kral Akın'ı ben öncelikle şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda 2 numaralı Ketencebe'yi takibimdeki bir isim. Bugün İsa Akyavuz idaresinde piste çıkacak bir Penny Valk torunu 2 numaralı Ketence Bey'i de ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 3 numaralı Dancing Girl, form durumu çok yüksek bir safkan. Bugün Mahmut Ünlü idaresinde dikkat edilmesi gereken isimdir. 6 numaralı Oğlum Turan ve 1 numaralı Charlie isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda dikkate alınması gereken safkanlardır diyerek altılı ganyanın ikinci ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışı. Dişlere mahsus bir yarış arkadaşlar. Burada da 5 numaralı Magic Mirror gerçekten çok etkili, gerçekten çok güzel bir yarış kazandı. Son yarışını tekrar etmesi durumunda hakem temsilcisi 5 numaralı Magic Mirror rakiplerinden bir adım önde olacaktır. Yine 2 numaralı Eda Nur, yine Bus Ranger temsilcisi, takibimdeki bir isim. Özellikle bu tip mesafelerde sürpriz beklediğim bir safkan bugün Alişan Bahar idaresinde 5 numaralı Magic Mirror'a sıkı rakip olacak safkandır. Yine 6 numaralı Tradable, 9 numaralı Pina Colada, 1 numaralı Tombik Deniz ve 4 numaralı Lady Esperanza isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendireceğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak handikap 13 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar bu koşuda da gerçekten birbirine eşit safkanların mücadelesi olduğunu görüyorum. Olmaz diye bir safkan olmayan bir koşu. 11 numaralı Seda Kızım, yine uzun zamandan beri takip ettiğim bir Royal Abjar torunu, bir Toket temsilcisi. Bugün Yunus Çelikbaş idaresinde ben ilk şansı 11 numaralı Seda Kızım isimli safkana vereceğim. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim yine takip safkanım. Bugün Menderes Avşar idaresinde piste çıkacak 6 numaralı Latif Baba'da bugün dikkat diyerek sizlere ikinci şanslı isim olarak vereceğim. Yine 4 numaralı Sungurberg form durumunu çok yükselten bir isim arkadaşlar. Bu safkana da bugün dikkat diyorum. Kalitesiyle bu grupta etkili olmasını beklediğim isimdir. Yine 10 numaralı Bay Rossi.
1 numaralı Bordo Mavi ve 8 numaralı Bogota isimli safkanlar bu koşuda dikkat edilmesi gereken isimlerdir. Çok geniş oynuyorsak, yerimiz varsa 3 numaralı Ligor isimli safkanı da altınlarımıza yazabiliriz sevgili yarışseverler. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı 3 yarışı. Esasen son yarışını tekrar edeceğini bilsem burada çok tuttuğum bir isim var. Son Martı temsilcisi 5 numaralı Gülbahar'ım. Sonlarda son 200 ile 100 arası sağa sola yalpalamasına rağmen toparladıktan sonra gerçekten güzel mesafe kapattı ve güzel bir ikincilik elde etti. Bugün İsa Akyavuz idaresinde piste çıkacak. Son yarışı aprantisi, evet arkadaşlar, Mehmet Şakir idaresinde piste çıkmıştı. Biliyorsunuz onda %4'lük bir birincilik ortalaması var. Bugün İsa Akyavuz çok artı olacaktır bu safkan için. Öncelikli şanslı ismimizdir. 5 numaralı Gülbahar'ım. Bu safkana sıkı rakip olacak isim bana göre 3 numaralı Uçarlım Kız. Gerçekten çok kalıplı, çok eşkalli, yarışa saldıran bir isim. Serdar Bey torunu. Yine 2 numaralı Yörünge de yine bu grupta iddialı olacak bir diğer isimdir diyerek Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı Arapların 1200 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuz bu gece saat 00'a kadar katılım bedelimiz aylık, evet katılım bedelimiz aylık 80 liradır. Bu gece gece yarısı 00'a kadar 80 liraya grubumuza aylık olarak katılabilirsiniz. 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır sevgili yarışseverler. Yine grubumuza uzun süreli katılmak isteyen arkadaşlarımıza indirim uygulanır. 2 aylık 150, 3 aylık olursa da 200 lira vererek grubumuza dahil olabilirsiniz. Kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de sahadan duyduklarım köşemde paylaşıyorum. Arkadaşlar Ekim ayı içerisinde sadece sahadan aldığım, yani sahadan duyduklarımız köşemizde 15.400 lira kazandırdık. Toplamda 27.000'in üzerinde ikramiye bulduk. Ekim ayı bizim için çok çok iyi geçti. Tabii ki bu işin garantisi yok. Sonuçta biz çalışıyoruz, bir emek veriyoruz. Ondan sonra sahada atlar ve jokeyler en son sözü söylüyor. Ama ben şuna inanıyorum, en iyi şekilde analiz ettiğime inanıyorum. Tabii ki yarış içerisindeki aksilikler, start problemleri de yaşanabiliyor. At yarışı dünyanın en zor oyunu. İki canlının birlikte yaptığı gerçekten zorlu bir oyun. Belki de zevki de cazibesi de bundan kaynaklanıyordur sevgili yarışseverler.
Eğer grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini yazı ile yazarak bırakın sevgili yarışseverler. Rakam ile bırakılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve otomatik olarak siliyor. Ya da Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini aktarabilirsiniz diyerek altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak hız yarışı, handikap 15 yarış. Arkadaşlar burada da 8 numaralı Yılma Baba. Evet arkadaşlar, Şimşeğinoğlu temsilcisi 8 numaralı Yılma Baba'dan bugün etkili bir yarış bekliyorum. Sayın Fethi Çizi'ye ait. Evet arkadaşlar, bugün İsa Akyavuz İdaresi'nde piste çıkacak ve Veli Çizik'in antrenör ettiği bir aile safkanı bugün öncelikli şansı vereceğim bu isme. Yine 1 numaralı Hızlıysan Yakala kalitesiyle özellikle son Martı temsilcisi baba kanatlı çok iyi. Tabi anneden de Eşbar'ın torunu 1 numaralı Hızlıysan Yakala ikinci şans vereceğimiz isim olacak. Yine ardı ardına iki güzel yarış kazanan Kırman temsilcisi 9 numaralı Celal Sun. Biliyorsunuz Celal Sun size ısrarla vermiştim birinciliklerinde. Yine evet arkadaşlar, yine 4 numaralı Yunus Şah ve 3 numaralı Erciş Güzeli isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir diyerek programın kapanış koşusuna banko bir isimle giriyorum arkadaşlar. Çok tuttuğum bir safkan kilo düştü. O yüzden daha programa bakar bakmaz banko olarak vereceğim dedim. Zaten kalabalık ayakta verilen, zor koşuda verilen tek güzel parayı getirir, ikramiye getirir arkadaşlar. Tabii ki belki sizlerin de banko olarak tuttuğu safkan vardır. Çok kolay bir yarış değil. Özellikle Diyarbakır Urfa yarışları genelde tendon problemi olan safkanların mücadelesi olduğu için zaman zaman yarışlar değişebiliyor. Sakat atların mücadelesi olduğu için yarışlar da değişebiliyor. Bu konuda da temkinli davranın. Özellikle çok hırs yapmayalım sevgili yarışseverler. Özellikle çok hırs yapan arkadaşlarımız var. Çoluk çocuğumuzun rızkını, nafakasını son kuruşuna kadar vermeyelim. Cebimizde 200-300 lira varsa bir 20 lira, 30 lira, 50 lira bütçe ayırabiliriz. Yani çok büyük oynamayla çok büyük marifet de olmuyor arkadaşlar. Onun için hırs yapmayalım diyerek ben altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Ve bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz bu kanala, YouTube kanalımıza abone olmalarını, destek vermelerini rica ediyorum.
Arkadaşlar altılı ganyanın son ayağında özellikle son koştuğu iki koşuyu da dikkatlice izlediğim, hatta aklımda kaldı, Safkan ağır kilo olmasına rağmen demiştim, 60 ve 61,5 kilo sikletleriyle Elazığ ve Diyarbakır'da koştuğu yarışları ikisine Necmi Altın biniyordu. Ve bugün Toşur temsilcisi 9 numaralı Tumbul Hüseyin en az 5 kilo düştü arkadaşlar. 5 kilo düşerek bu rakiplerinin yanına çıkıyor. Ve bugün mesafe yine uzun arkadaşlar, 1900. Bana göre bu safkan bu rakiplerini son düzlükte yapacağı düzgün aksiyonlarla bu kiloyla geçmesi gerekir. Ben yarışsever arkadaşlarıma 9 numaralı Tumbul Hüseyin isimli safkanı günün banko ismi olarak veriyorum. Bu safkanın yanına kim yazarsınız diye soran belki büyük oyuncularımız vardır. Belki ikili oynayacak arkadaşlarımız vardır. Ben yazsaydım arkadaşlar bu safkanın yanına at 8 numaralı Hasan abiyi 10 yaşına rağmen onu yazardım. Bugün aslında onu mu riske edeyim diye düşündüm ama hem yaşı ilerledi hem de Ferit Yardımcı arkadaşımızı gördüm üzerinde, zaten ondan aklıma geldi onu mu tek yazsam diye. Ama 9 numaralı Tumbul Hüseyin'de çok takip ettiğim, gerçekten çok emek verdiğim bir safkan. Bugün ben 9 numaralı Tumbul Hüseyin'i yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak paylaşacağım ve ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Ufak altılılarda ilk ayakta yine 5 numaralı Kral Akın, 2 numaralı Ketencebeyi, 3 numaralı Dancing Girl, 6 numaralı Oğlum Turan ve 1 numaralı Charlie isimli safkanları ayırmadan yazacağım. Altılı ganyanın ikinci ayağında 5 numaralı Magic Mirror, 2 numaralı Edanur, 6 numaralı Tradable, 9 numaralı Pina Colada, 1 numaralı Tombik Deniz ve 4 numaralı Lady Esperanza şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın 3. ayağında ben 11 numaralı Seda Kızım, 6 numaralı Latif Baba, 4 numaralı Sungurberk ve 10 numaralı Bay Rossi isimli safkanlara, hatta 1 numaralı Bordo Mavi diye yazacağım. Buradan bir safkan çaldım arkadaşlar. Altılı ganyanın 4. ayağında 5 numaralı Gülbaharım ve 3 numaralı Uçarlım Kız ikilisine yer vereceğim. Burada bir safkan çaldım. Altılıları 3'te 1 oranında düşürdüm. Altılı ganyanın 5. ayağında 8 numaralı Yılma Baba, 1 numaralı Hızlıysan Yakala. Evet arkadaşlar, 9 numaralı Celal Birlikte 3 numaralı Erciş Güzelini de yazacağım. Ve programın kapanış koşusunda zaten 9 numaralı Tumbul Hüseyin isimli safkanı sizlere banko olarak vermiştim. Büyük altılılarda olduğu gibi küçük altılılarda da banko isim olarak öneriyorum. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim arkadaşlar. Yarın pazartesi biliyorsunuz. Hepinize bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir hafta temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.